Ben oldum yar delisi, bunlar derler var huyu. Ben oldum yar delisi, bunlar derler var huyu. Kız sana haram olsun köklü çeşmenin suyu. Yar sana haram olsun köklü çeşmenin suyu, köklü çeşmenin. Ekseri yaylalarda açar sarı çiçekler. Ekseri yaylalarda açar sarı çiçekler. Gezme payıma dedi seni öldürecekler. Gezme payıma dedi seni öldürecekler, seni öldürecekler. Sıra sıra yerlere sererler çamaşırı. Sıra sıra yerlere sererler çamaşırı. Ne edelim ufağımda kaldım kırana aşırı, kaldım kırana. Ne edelim ufağımda kaldım kırana aşırı, kaldım kırana. Dağdan kestim gürgeni, dalını budamadım. Dağdan kestim gürgeni, oy dalını budamadım. Çok sevdalıklar ettim da seni unutamadım seni. Çok sevdalar eyledim da seni unutamadım, seni unutamadım. Oy.